Yarına kadar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ın parasız indireceğiz ve hileli indireceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı beğeniniz arkadaşlar. İlk arkadaşlar size göstereyim Play Store'den. Bende yüklü olduğu için arkadaşlar göstermez. Bildiğiniz gibi arkadaşlar paralı 23 lira mı ne? O yüzden arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google Chrome veya Google'a giriyoruz arkadaşlar.
Ahmet abi gir hadi. Ahmet oldu çevrim kişi.
Arkadaşlar buraya Android Oyun Club yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar diyorum, Android Oyun Club. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Android. Bu böyle bir link gelecek. Buna hemen basıyoruz. Bakın Minecraft Pocket Edition diyor. Arkadaşlar girsin.
Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi sesini aç ya.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz kasıyor. O yüzden tekrardan gidip çıkayım bir. İnşallah olur. Aa, arkadaşlar girdim. Arkadaşlar şuraya gelip şurada arama yapın diyor. Arkadaşlar siz Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft yani. Yazıyorsunuz, git diyorsunuz. Gitti galiba. Aynen. Minecraft arkadaşlar git diyoruz. Arkadaşlar neden gitmiyor? Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Yok, yapmama gerek kalmadı.
Arkadaşlar yanlış yazdık o yüzden. Arkadaşlar ben bunu ayarlayıp geliyorum.
Hadi be.
Arkadaşlar geldim, tekrar yaptım. Böyle bir link geliyor mesela. Minecraft Pocket Edition Full APK MCP Beta. Arkadaşlar bunları boş verip şuraya oyuna devam diyoruz. Arkadaşlar kendisi geldi, evet. Arkadaşlar çıkıyor böyle bir şey. Oyunun görüntüleri arkadaşlar. Gelsin bir. Mesela arkadaşlar böyle.
Kalsın ya.
Arkadaşlar buradan gelip şurada Minecraft Pocket Edition ve ona basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir link geliyor arkadaşlar. 6 saniye veya 5 saniye bekliyoruz. Oyunu indir diyoruz. Arkadaşlar böyle bir reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Hemen şuna basıyoruz. Yani reklamı kaldırıyoruz. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş geliyor.
Araba buldun mu?
Arkadaşlar bu gelsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, yaptım arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. MPC diyor arkadaşlar. 131 MB diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu mavi yere tıklayıp şuna tıklayıp bu mavi yere tıklayıp yükleniyor arkadaşlar. Gelsin bir.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yüklensin. Ben geliyorum. Arkadaşlar yüklendi. Şu an gördüğünüz gibi yüklendi. Arkadaşlar bunu yapmadan önce ayarlara giriyoruz. Buradan cihazım diyoruz. Yok, hesap. Güvenliğe giriyoruz arkadaşlar daha fazlanı. Şu bilinmeyen kaynakları açıyoruz arkadaşlar böyle. Açtıktan sonra kur diyoruz ve kuruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ben yüklemeyeyim. Arkadaşlar yüklendiğinde böyle geliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar böyleydi. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.